Bazı şehirler haritalarda küçüktür ama tarihte kocaman bir iz bırakır. Mahabad bu izlerden biridir. İran Kürdistan'ının kalbinde yer alan Mahabad yalnızca bir şehir değil, kısa süreliğine de olsa bir hayalin başkentiydi. 19 Ocak 1946'da burada Kürt halkının yüzyıllardır beklediği bir devlet ilan edildi. Mahabad Kürt Cumhuriyeti. Ancak bu cumhuriyet tarihin sert rüzgarlarına fazla dayanamadı. Yalnızca 11 ay sürdü. Ama bıraktığı miras hala Kürt hafızasında canlı. Mahabad sadece taş duvarlardan değil, umutlardan örülmüş bir başkentti. İkinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde İran, Sovyetler Birliği ve İngiltere'nin işgali altındaydı. Sovyetler kuzeydeki varlığını pekiştirirken Kürtler için bir fırsat doğdu. Bu fırsatı değerlendiren Qazi Muhammed ve arkadaşları Sovyet desteğiyle Mahabad'da Kürt Cumhuriyeti'ni ilan etti. Başkent Mahabad'da yeşil, sarı, kırmızı bayrak göndere çekildi. Kürtçe eğitim verilmeye, Kürtçe yayınlar basılmaya başlandı. Şehir kısa süre içinde bir kültürel ve siyasi merkez haline geldi. Ancak Kasım 1946'da Sovyetler bölgeden çekilince Cumhuriyet'in koruyucu kalkanı ortadan kalktı. 10 Aralık 1946'da İran ordusu Mahabad'a girdi. Qazi Muhammed ve önde gelenler tutuklandı. Mahabad, Kürt halkına devletin nasıl görünebileceğini gösterdi. Cumhuriyet'in başkanı Qazi Muhammed, politik vizyonuyla halkın sevgisini kazandı. Ancak aynı zamanda düşmanlarının hedefi oldu. İran ordusu şehri ele geçirince Qazi Muhammed, kardeşi Sadri Kazi ve Savunma Bakanı Seyf Kazi ile birlikte yargılandı. 11 Mart 1947'de idam edildiler. Bu idam Kürt hafızasında bir travma olarak kaldı ama aynı zamanda direnişin sembolü oldu. Mahabad'ın sokaklarında hala bir başkent gururu dolaşır. Bugün Mahabad, İran Kürdistan'ında önemli bir şehir olmaya devam ediyor. Kürt siyasi hareketinin, kültürel etkinliklerin ve protestoların merkezi. Her yıl Qazi Muhammed ve arkadaşları anılıyor, yeşil, sarı, kırmızı bayraklar yeniden dalgalanıyor. Şehir, kısa ömürlü bir cumhuriyetin başkenti olarak tarihte yerini aldı. Ama belleklerde o cumhuriyet hala yaşıyor.